Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Siyaset tam karıştı. Karışıklığın tam ortasında Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu var. Özlem Çerçioğlu daha düne kadar diyelim, birkaç gün öncesine kadar e, bayağı sert muhalefet yaptığı e, Cumhurbaşkanı ve Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanı e, Tayyip Erdoğan'ı bugün e, Adalet Kalkınma Partisi'nin yirmi dördüncü kuruluş yıl dönümünde alkışladı. E, hatta Erdoğan şöyle bir şey söyledi. Dedi ki bu salonda bulunan her bir arkadaşa geldiğimiz nokta için teşekkür ederim dedi. Özlem Hanım da alkışladı çünkü birkaç saat önce Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmişti. Adalet Kalkınma Partisi rozeti de Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından kendisine takdim edildi. Tabii şey diyor ki Özgür Özel bundan sonra diyor Allah kolaylık versin Adalet Kalkınma Partisi'ne Aydın'da diyor. Çünkü oyları çaldı diyor. Oyları çaldırdı hatta diyor Erdoğan'a diyor. Şey için, Özlem Çerçioğlu için o topuklu Efe lafı da diyor millet şimdi topuklarını kırıyor filan diyor. Fakat öne sürdüğü bu şey hani rüşvet iddiası müthiş bir şey. Çünkü Mücahit Birinci, Mücahit Birinci Adalet Kalkınma Partisi'nin en çok sesi çıkan isimlerinden, zamanında parti yönetiminde de yer almış. Şimdi e, değil ama e, şeyin e, yani muhalefet sözcülerine göre trollerin başı ya da trolleri yönlendiren isimlerden biri, avukat aynı zamanda. E, geçtiğimiz günlerde de çıkmıştı. İşte Murat Kapki'nin e, avukatı e, olduğu ya da onu ziyarete gittiği filan. E, nitekim avukatı olduğu ama sonra Murat Kapki'nin vazgeçtiği, azlettiği e, de anlaşılıyor. E, ondan sonra orada Murat Kapki'nin iddiasına göre Murat Kapki İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmalarında, İmamoğlu soruşturmalarında gözaltına alınıp tutuklanan bir isim. Tam dört kere itirafname vermiş fakat hala içeride. Ee, Özgür Özel de diyor ki herhalde istediği sonucu e, alamadıkları için hala tutuyorlar diyor. Acaba sadece o sonuç mu? Çünkü diyor ki Murat Kapki, bu Mücahit Birinci geldi bana diyor, şey yaptı diyor, işte bir buçuk sayfalık bir e, itirafnameyi önüme koydu diyor. Orada o itirafnamede Murat Ongun, Ekrem İmamoğlu'nun başdanışmanı gibi, yani basın danışmanının çok ötesinde ve başka belediyeden birkaç tane daha böyle adı çok geçen iddianame şeyde, iddianame daha yok, soruşturma sızıntılarında adı çok geçen isimlerden, bunlarla toplantı yaptık. İşte Ekrem İmamoğlu'nun seçim kampanyasını ve C H P kurultayını bunlarla finanse edecekler filan gibi şeyler. O da demiş ki ya ha bunu imzala, bir de bize bir iki milyon dolar ver bana, yani iki milyon dolar ver demiş iddiaya göre, Murat Kapki'nin iddiasına göre. Ondan sonra e, ben de seni tahliye ettireyim, buradan tıpış tıpış yürü çıkar gidersin diye. O da demiş ki bu e, yazdığı mektupta Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, yani bu böyle bir şey oldu, ben de bunu reddettim. Reddettiğim için hala işte içerideyim. E, böyle bir durum var. Yani özetle burada e, daha şeyin mürekkebi kurumadı. Rezan Epözdemir niye tutuklandı? Çünkü bir rüşvete aracılık ettiği için, savcıya verilen bir rüşvete aracılık ettiği için e, tutuklandı. O savcı ihraç edilmiş meslekten. E, ama e, inanılmaz rakamlar. Bir bakıyoruz bir avukat durmadan o savcıya borç vermiş. Hem de ne borç vermiş? Yani mesela şurada vardı notlarımda. E, toplam borçlarının miktarı, borç diye tırnak içinde kullanıyorum. Rezan Epözdemir'in ifadesi. E, çünkü rüşvette aracılık etmekten tutuklandı e, o suçlamayla. iki milyon dört yüz doksan bin lira. E, on sekiz yıllık maaşıymış savcının. Yani böyle bir borç şeyi var. Her neyse böyle böyle olaylar oluyor. Yani bir borsa kurulduğu ortada iddialara göre. Yani nasıl daha önce FETÖ borsası vardı, işte sen bana şu kadar ver, ben de seni o FETÖ listesinden çıkarttırayım, soruşturma açılmasın gibi. Şimdi de yani işte böyle dolaşan avukatlar olduğu söyleniyor. Ee, işte gidiyor, diyor ki aa senin şirketinin de adı İ B B'de geçiyor diyor. Hadi bakalım sen bana biraz para ver, ben seni soruşturma açtırtmayayım falan diyor. Şimdi Özlem Çerçioğlu'nun durumu da tam böyle, ee, Özgür Özel'in anlatımına göre. İki hafta önce <clears throat> diyor ki Adalet Kalkınma Partisi'nden birileri gidiyor. Diyor ki işte sizin daha önceden dosyanız var. Bu İmamoğlu, o daha önceki dosya beş yıl öncesinden, onu söyleyeyim. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu döneminde açılmış bir dosya. İhaleye fesat karıştırma dosyası. O sonuçlanma aşamasında. Bir de şey var. İşte bu İmamoğlu dosyasında adınız geçiyor diyor. Ger- gerçekten bu Aziz İhsan Aktaş, hani itirafçı müteahhit var ya, onun soruşturma, onun itiraflarında adı geçiyor. Ondan sonra işte sen şey yap, bak şimdi hapiste mi yatacaksın, sen gel partiye katıl. Zaten bu Özgür Özel'in işte ya içeri atıl ya partiye katıl diye tekerleme gibi söylediği bu. Olay bu. Şimdi böyle bir şey var. Buna karşılık Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan AK Parti'nin kuruluş yıl dönümünde şunla, şunları söyledi. E, Dünden beri, işte birazdan diyor işte rozetleri takacağım falan diyor. Nitekim takıldı. E, Sonra diyor ki dünden beri ahlaksızca hoyrat bir üslupla AK Parti ailesinin yeni üyelerine Saldıranlara hadi oradan diyorum. Pisliğin üzerinde oturmuşlar, sağa sola pislik atmaya çalışıyorlar. Kendi evlerindeki pis kokuları bastırmak için haysiyet cellatlığı yapıyorlar. Bozuk bir ağız ve kızarmış, kızarmaz bir yüzden başka sermayeleri yok. Şantaj yapılan, tehdit edilen biri varsa bu zattan başkası değildir. Özel'i kastediyor. C H P Genel Başkanı artık siyasetin değil hızla psikiyatri biliminin konusu haline gelmektedir diyor. Şimdi bu şantaj lafı nereden çıkıyor? Çünkü Özel e, konuşmalarında hem dünkü hem bugünkü konuşmalarında diyor ki işte e, Özlem Çerçioğlu'na ulaştılar. Eğer sen AK Parti'ye katılmazsan, çünkü sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Büyükşehir Belediye Başkanlarından biri ve önemli bir ilin, işte Aydın'ın Büyükşehir Belediye Başkanı. Ta iki bin iki ile iki bin dokuz arası Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olmuş. Sonra iki bin dokuzdan bu yana da kesintisiz bir şekilde Aydın Büyük, Aydın'ın önce il sonra Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş. Ee, seçim kampanyalarını tamamen AK Parti karşıtlığı üzerine kurmuş. Ee, Cumhuriyet Halk Partili olmasalar bile diğer muhalif partilerinin seçmenleri de e, Erdoğan'a karşı diye Özlem Çerçioğlu'na oy vermişler. Şimdi İşte törende gördük ki kendisi de gayet e, mütebessim bir şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı alkışlıyordu AK Parti toplantısında. Şimdi Özgür Özel de diyor ki böyle bir şey yaptılar, o da cesaret gösteremedi diyor. Yani mert davranamadı demişti dün, bugün cesaret gösteremedi diyor ve işte bu, bu işi yaptı diyor. Fakat bundan sonra e, işleri zor çünkü oy çaldı diyor. Yani muhalif seçmenin oylarını çaldı. Kendi seçmenine e, kendi seçmenine AK Parti kendi seçmenini kötü saydığı işi bir kişiyi de arasına aldı diyor. Şimdi o arasına aldığı şeyinde sadece şey yok, Çerçioğlu yok. Sayayım ben size listedeki, önümüzdeki önümdeki listeden. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı, sonra Söke, Yenipazar, Sultanhisar ilçeleri. Onlar da Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettiler, Adalet Kalkınma Partisi'ne geçtiler. Gaziantep'in Şehit Kamil Belediye Başkanı, o da aynı şekilde Adalet Kalkınma Partisi geçti Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Yalova'nın Altınova ilçe Belediye Başkanı da Cumhuriyet Halk Partisi'nden Adalet Kalkınma Partisi'ne geçti. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, İyi Parti'nin Isparta, Yalvaç ve Aksaray Yeşiltepe Belediye Başkanları da yine geçiyor ve bağımsız Kastamonu Çamlıdere İlçesi Belediye Başkanı da Adalet Kalkınma Partisi'ne katıldı. Peki şunu sorabiliriz. Yani bu katılımlar acaba Fayda getirecek mi Erdoğan'a? Fayda getirecek mi? Yani hani kendi partisini bu kadar çabuk terk edebilen insanlar e, ve hani menfaat karşılığı e, diyeceğim ama tam hani eğer geçersen şu kadar sana menfaat sağlarız değil, bu defa geçmezsen içeri gidebilirsin diye, e, hani hepsi değil bu saydığım belediye başkanlarından tamamının durumu öyle değil ama en azından Özlem Çerçioğlu için böyle bir tehlikenin olduğu, böyle bir ihtimalin olduğu görülüyor. Hani lağım patladı e, diyoruz ya, yani lağım patladı ya da patlayacak daha, onun ilk işaretlerini alıyoruz. Ondan sonra şey Mücahit Birinci e, dedi ki, hemen cevap verdi. Aslı astarı yok dedi, bunlar saçma sapan şeyler dedi. Ondan sonra madem dedi niye daha benden sonra, benle görüştükten sonra da ifade verdi Murat Kapki, orada niye söylememiş dedi. Bunu der demez sosyal medyada Murat Kapki'nin ifadesi çıktı. Savcılığa verdiği ifadesi orada da şöyle diyor. Yani bir takım avukatlar geliyor diyor, burada para karşılığı tahliye talep ediyorlar diyor. İsmini vermiyor doğru Mücahit Birinci'nin ama Mücahit Birinci'nin söylediğine hani bir yanıt niteliğinde oluyor bu da. Bu işin devamı gelecek gibi. Bir de çok şey var, böyle bir iki tane anekdot var. Onları size vereyim. Bu şeyde güya Murat Kapki ile Mücahit Birinci arasındaki bu diyalogta yazıldığı, bildirildiği, özelinde söylediği kadarıyla o demiş ki ya işte bu gazeteciler demiş, Fuat Uğur, Cem Küçük, Nedim Şener falan demiş, benim için hep yazıyorlar demiş, sen onu bana bırak diyor şey. O iş bende diyor güya Mücahit Birinci. Şimdi bunun arkasından Nedim Şener'le Mücahit Birinci arasında e, müthiş bir, yani hakikaten e, söylemeye burada terbiyemin el vermeyeceği bir e, şey, sosyal medya yazışması oldu. İşte o e, bu mektubu alıp işte senin bilmem nerene filan diye e, bir şey yazıyor. Öteki de ulan bilmem ne diye aynı kelimeyle cevap veriyor filan. E, <laughs> hani dünkü yayında şey dedik ya, Adalet Kalkınma Partisi içinde dün önceki gün, yani bu yargı meselesi çok ciddi bir sorun. Hatta Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli e, demişti ya, ya şu bir an önce bitsin gitsin diye. Yıldıray Çiçek var, Türk Gün gazetesinin başyazarı. Aynı zamanda e, Bahçeli'nin danışmanı. Bugün e, yazdığı bir yazı var. O yazıda e, şey diyor, yani e, tabii diyor, yani şurada hile hurda karışmadan bir şey olsa, işte suçlanan şu, suçu bu, karar bu gibi bir şey olsa kim itiraz edecek diyor. Yani böyle Milliyetçi Hareket Partisi'nden sürekli zaten bu belediye davalarına ilişkin imalar geliyor. Açıkça karşıya almak şeklinde değil ama böyle imalar geliyor. İşte burada da böyle bir hani e, Birbirine girme şeklinde saflarda bir şey görüyoruz. Ee, tabii Cumhurbaşkanı şey diyor, kendi evlerindeki pis kokuları bastırmak için haysiyet cellatlığı yapıyorlar diyor ama ha, hakikaten Adalet Kalkınma Partisi içinden de e, kokular geliyor. Kokular geliyor. Her taraftan kokular geliyor. Yani açık e, söyleyelim size. Yani e, şeyi filan da e, hani ta- tartışmak gerekiyor. Hani dün biraz değindik. Yani madem e, Özlem Çerçioğlu hakkında bunlar vardı, daha önceden süren bir ihaleye fesat soruşturması vardı. Neden tekrar aday gösterdiniz? Orada da Özel diyor ki efendim Kemal Kılıçdaroğlu onu önceden ilan etmişti. Biz de genel başkanımız, eski genel başkanımız şeyini, sözünü kırmak istemedik, onu koyduk filan. Hani yani bana çok inandırıcı gelmiyor bu şeyler. Yani bu şeyler. Çünkü hani bir yandan ya e, Adalet Kalkınma Partisi döneminde e, bu adam pek çok belediyeden iş almış mı? En çok da Aydın Belediyesi'nden almış. E neden aynı yöntemlerle aynı şekilde bu insanlarla çalışıyorsunuz? İşte sonuçları böyle oluyor. Sonuçları böyle oluyor. Yani şimdi neyse o, o ayrı bir konu. Fakat Adalet Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi bu yolsuzluk meselesinde e, ve yargı siyaset ilişkilerinde feci halde birbirlerine girmiş durumdalar. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç şey yaptı. O arada konuştu. Çünkü Özel ona da seslenmişti. Demişti ki biz Hakimler Savcılar Kurulu'na verdik bu olayı bütün belgeleriyle. Adalet Bakanı dedi ki o verdikleri bir dilekçe, onun hiçbir önemi yok dedi. Bizi ne ilgilendirir, saçma sapan şeyler bunlar filan dedi. Demek ki Hakimler Savcılar Kurulu'ndan da bir şey çıkmayacak. Şeyi e, sordu bu arada bir kişi. Çünkü şeyin Mücahit Birinci'ye e, Özel bunları söyledikten sonra daha basın toplantısı devam ederken İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Akın Gürlek yönetiminde biliyorsunuz başsavcı. Ondan sonra e, hemen soruşturma başlattı Mücahit Birinci hakkında. E, bir gazeteci de soru sordu. Dedi ki ya Murat Kapki Tekirdağ cezaevinde şu anda, Tekirdağ'daki savcılığa suç duyurusunda bulunmuş. Neden soruşturma İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından açılıyor? Özgür Özel de dedi ki herhalde Tekirdağ Baş, Tekirdağ savcısına sözü o kadar geçmiyor. Hemen bir an önce ben açayım demiştir. Bunlar aynı takım filan dedi. Bakın şunu söyleyeyim. Çok uzatmayan şey yok. Meseleyi anladık. Yani yani günün tortusu diyoruz ya, haberin tortusu, şöyle bir korkunç iddia var ki bir AK Partili olarak bilinen bir avukat gidiyor tutuklu bir şahısa diyor ki sen şu itirafnameyi imzala benim istediğim gibi, iki milyon da para ver, ben de seni tahliye ettireyim diyor. İddia bu. Şimdi bakalım bu iddia gerçekten İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından ger- gerçek bir şekilde layıkıyla soruşturulacak mı, yoksa soruşturmaya gerek kalmadı deyip <laughs> sürüncemede mi bırakılacak, sümen altı mı edilecek? Bunu göreceğiz. Bunu göreceğiz. Fakat hakikaten siyasetten de gayet kötü kokular geliyor. Siyaset yargı ilişkilerinden de gayet kötü kokular geliyor. Bu böyle sürekli bu şekilde devam edecek mi? Ee, çok zor, çok zor. Çünkü taşınamayacak yükler e, siyasetin üstünde ve e, dolayısıyla yargının e, üzerinde. E, bakalım önümüzdeki günler, önümüzdeki saatler ne gösterecek bize? Onları da sizlerle paylaşacağız yeni bir yayında. Yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.